Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi beş Nevşehir Göynük Avanos, Avanos Göynük köyündeyiz. Şimdi yanımda Adil'le Berat var. Çocuklar merhaba, kolay gelsin.
Merhaba Can abi.
Merhaba baba.
Şimdi geçen videomuzda sizi seksen bin kişi kadar izledi. Buradaki durumları da hem bir bakalım hem de e, takipçiler fidanların durumunu görsün diye geldik. E, Adil, bir kendini tanıtır mısın?
Ben Adil Güngör. Bu buranın sahibiyim. Berat'la beraber bu işi yaptık bu sene.
Kaç yaşındasınız?
on yedi yaşındayım ben. Berat da on yedi.
Sen Berat,
Ben de Berat Şahman. Adil'e yardım ettim bu iş yapmasında. Ben de on yedi yaşındayım.
ne iş yapıyorsunuz normalde okulunuz?
Ben okuyorum. Seyit Burhanettin'de Kayseri'de okuyorum.
Bölüm ne?
Elektrik bölümü öğrencisiyim.
E, elektrik teknikeri olacaksın. Sen?
Evet.
Ben de çıraklıkta okuyorum. Ee, babamla birlikte yani fabrikada torna freze C N C makinesiyle çalıştırıyorum.
Tornafrez. Evet. Gençler hem okuyorlar meslek lisesinde hem de boş zamanlarında hafta sonları çiftçilik yapıyorlar. Bu fidanları e, Adil'le beraber, daha çok emek Adil'di ama Berat da çok yardım etti. Evet. Bu şekilde baktılar. Şöyle fidanları göster yeğenim. Bunların cinsi İsmailoğlu. Bunların hepsini Çorum'dan Mehmet Bey'e sattık. Kaporasını aldık. İnşallah o da büyük bir bağ dikecek. Çocuklar bunları ürettiniz. Aşağı yukarı bin bin iki yüz tane kadar fidanınız çıkacak. Böylece bir gelir elde ettiniz. Hem de ülke ekonomisinde katkıda bulundunuz. Şimdi arkadaşlar hafta içinde bazı sorular oldu. Ee, bu sorulara da cevap vereyim ben buradan. Şimdi ödeme ve ödeme tarihi ile ilgili sorular var. Ön kayıt yaptıranlar ödemelerini göndersin arkadaşlar. Şimdi tarih olarak yirmi beşi, yirmi altısı Ağustos'un, Eylül'ün biri gibi tarih yazdırıyorlar. O tarihleri yazdırmazlarsa şöyle bir sorun var. Aşağı yukarı bine yakın kayıt var. Bine yakın. sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz tane fidan satıldı. Şimdi bir bir iki iki isteyenler var. Her çeşitten birer tane isteyenler var. Bunların hepsini bilgisayara tek tek yazıyoruz. İsim, soyisim, telefon numarası, adres, ödeme bilgisi, ödemenin ne zaman geleceği falan. Şimdi gönderilen, istenilen tarihte gelmediği zaman ödeme biz çok zorlanıyoruz. Sürekli mesaj atmak zorunda kalıyoruz. Bu da sıkıntı oluyor. Hoş bir durum değil. Şimdi biz diğer bir konuya geçeceğim. Diyelim ki elimde benim üç yüz tane fidanım var. Bunun iki yüzünü ön kayıtlı aldılar. yüz tane kalıyor. Biz burada bunları hepsini bilgisayarda tutuyoruz. O üç yüz tamamlanınca satışı kesiyoruz orada. Ki müşteri mağdur olmasın diye. Şimdi diğer konu Kasım ayında söküm yapılacak. Kasım'ın ikinci veya üçüncü haftası olur. Belki dördüncü haftası hava durumuna göre. Yaprağı sökül, dökülünce, çelikler sertliğe ulaşınca söküm yapacağız.
Kendisi gelip alacaklar var Kasım ayında. Söküm yaptıktan sonra kendileri gelip alabilirler, sorun yok. Ama ödemelerini yapmalar lazım. Ödeme yapmadan fidan göndermeyeceğim. Şimdi yarısını göndermiş, yarısı kalmış, bir kısmı kalmış. Onları da gönderirlerse borçlarımızı kapatırız. Dikkat edilmesi gereken bir noktada dikimde ne, neler yapacağız? Dikimle ilgili söküm yaptığımızda sık sık paylaşım yapacağız. Bakın arkadaşlar, biz bu fidanı söktüğümüzde şurada bir söküm izi olacak. Siz bu söküm izinden şöyle üç dört santim yukarıdan tekrar dikim yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz hem gençleri hem de bağ yapmak isteyen yatırımcıları, beni takip edenler, herkesi teşvik yapıyoruz. Herkese yardım ediyoruz. Siz de arkadaşlar önümüzdeki sene biraz daha fazla dikin, daha çok kazanın. Ülke ekonomisine faydanız olsun. Tamam mı? Size de buradan teşekkür ediyorum.
Evet, tamam.
Herkese saygılar.
Rica ederiz.